Parmağına bastırıyoruz. Parmağına bastırdığımız zaman tırnaklarının nasıl çıktığını görüyorsunuz. Kafası uzak olsun, yanlışlıkla bıyıklarını kesebilirsiniz. Şimdi şöyle bastırdığımızda bakın şurada bir pembelik var. O pembeliğe gelene kadar kesmeliyim. O pembeliğe kesinlikle denk gelmemeli makas. Ve bu şekilde tırnağını kesiyorum. Tüylerine dikkat edin. Tüylerine denk gelmemesine. Bakın oldukça uzamış tırnağı. O pembeliğin sınırından kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, bir de şurada bir tırnağı var. Bunu da keselim. Evet. Şu şekilde geldim ve kestim. Kediler için özel tırnak makasları var. Lütfen onların kalitelisinden alın, yoksa tırnağı ezer ve tırnakları zarar görür. Kediniz daima evdeyse arka tırnaklarını kesebilirsiniz. Ama kedinizi zaman zaman bahçeye çıkarıyorsanız arka tırnaklarını kesinlikle kesmenizi tavsiye etmem. Ağaca tırmanmak adına. Dur oğlum. Şimdi bakın arka ayakları da şöyle kesiyoruz. Bastırdım, tırnak çıktı. Evet. Kedinizi de strese sokmadan seri bir şekilde ama pembeliğe de dikkat ederek tırnaklarını kesebilirsiniz. Biz şanslıyız. Çünkü kedimiz çok sakin. Bakın burada çatlamalar oldu. Dur oğlum.